Herkese merhaba Orkun. Yorumlarla şarkı serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci bölümde sizden gelen yorumlarla Ed Sheeran Shape of You şarkısını yapmıştım. Şimdi ikinci bölümde The Weeknd'den Starboy yapacağız. Hemen başlıyoruz. Her gün gelip dinleyenler burada mı? Bir milyon beğenmede haber verin. Orkun Allah cezanı vermesin. YouTube telif atarsa. Ama çok güzel olmuş ya. Bu şarkı çok güzel oha. Bu gece sinemada kalsana. Tekrar şarkı yapsana. Çok kafil olmuş seri devam etsin. En güzel yorum şarkısı senin, senin. O kadar masrafı üç kişi girebilirdiniz. Eğleneceksen gele katılıp trolle. Şarkı harika olmuş diyenler neredeler? Arkadaki siyah takım perdeler. İşte bu hayalimdeki hayat kebap gibi olmuş Orkun evlat. Hep bir ağızdan. Helal sana Orkuncan. Hep bir ağızdan. Helal sana Orkuncan. Sarki diye batıyor etrafa. Dinle dörtgen yoruma bakanlar S A. Şarkıyı söyle vur bana. Adam hayatını yaşıyor a. Terminator gibisin maşallah. Arabanın önüne atla. Hayat fani like hani. Orkun bir kalp atsan ne olur be yani. Çok kafil olmuş seri devam etsin. En güzel yorum şarkısı senin, senin. O kadar masrafı üç kişi girebilirdiniz. Eğleneceksen gele katılıp trolle. Şarkı harika olmuş diyenler neredeler? Arkadaki siyah takım perdeler. İşte bu hayalimdeki hayat kebap gibi olmuş Orkun evlat. Hep bir ağızdan. Helal sana Orkuncan. Hep bir ağızdan. Helal sana Orkuncan. Bence yabancı adam Orkun sayesinde Türkiye'yi aşırı çok sevdi. Kendi yorumunu göremeyince üzülenler var mı? Bunun gibi bir adama dislike atılır mı? Taktik yok, kebap var. Baba bana ejderha al. YouTube bunu anlayacak da dön Orkun'un şarkısına bak. Çok kafil olmuş seri devam etsin. En güzel yorum şarkısı senin, senin. O kadar masrafı üç kişi girebilirdiniz. Eğleneceksen gele katılıp trolle. Şarkı harika olmuş diyenler neredeler? Arkadaki siyah takım perdeler. İşte bu hayalimdeki hayat kebap gibi olmuş Orkun evlat.
Hep bir hızlan. Helal sana Orkuncan. Hep bir hızlan. Helal sana Orkuncan. Adın sen koy. Atını bipleyen kovboy. Adını sen koy. Atını bipleyen kovboy. Bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki yorumlarla şarkı videosunda görmek istediğiniz yorumları videonun aşağısına yazmayı unutmayın. Ayrıca serinin devamı için videoyu beğenip yine kanalıma aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hep bir hızlan. Helal sana Orkuncan. Adın sen koy.